Gemoloji eğitimi almak için ne yapmalı ve bu alanda uzmanlaşmak ne kadar zaman alır?
Dünyanın en değerli, en nadir bulunan taşları hangileridir?
Kimyasal analizler yapıyoruz. Mesela Kolombiya zümrütlerinde krom seviyesi biraz daha yüksektir. Bunların ölçümlerini yapıyoruz ve bundan sonra nasıl söyleyeyim size parmak izleri geliştiriyoruz biz.
Haftanın uzmanlarına hoş geldiniz.
Herkese merhabalar.
Çok güzel bir programla birlikteyiz. Çünkü gerçekten benim de çok merak ettiğim bir alan. O hocama inanılmaz soracağım şeyler var. Gemoloji bilim dalı. Biliyor musunuz bunu? Bilim uzmanı kendisi de aynı zamanda işte Ercüment Tandoğan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ece Hanım.
Ercüment Bey, gemolojiye geçmeden evvel sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii Ercüment Tandoğan, ilk orta ve lise öğrenimimi İstanbul'da tamamladım. Ardından 4 yıllık gemoloji lisans programını Mersin Üniversitesi'nde bitirdim. Türkiye'deki eğitimim ardından İngiltere'de dil ve mesleki eğitimler aldım. Zaten sistematik gemolojinin de ilk başladığı yer İngiltere, Londra 1907 yılında başlıyor. Ardından da gelişerek devam ediyor. Günümüzde lisans, yüksek lisans, doktora alanında çalışmaların yapılabildiği bir disiplin. İngiltere'deki eğitimim ardından da Çin Halk Cumhuriyeti Devlet Bursu'na kabul edildim. Şangay Teknoloji Enstitüsü'nde yine mücevher taşları üzerine bir çalışma yaptım. Orada da çok kıymetli bilim adamlarıyla beraber çalıştık. Oradaki mezuniyetimin ardından Türkiye'ye geldim. Çeşitli kamu ve özel sektörde çalışmalar yaptıktan sonra 2000 yılında kendi laboratuvarımı kurdum. İstanbul Kuyumcu Kent'te bir laboratuvarım var. Kıymetli taşların analizi üzerine çalışıyoruz.
Ay inanılmazsınız ya.
Yani şimdi hocam şöyle, gemoloji diye üniversitede bölüm var.
Tabii var.
Üniversite sınava giriyorsun.
Şu anda da evet yüksek lisans, lisans programın şu anda bir ara verdi lisans eğitimine Türkiye'de ama yüksek lisans programını açtılar.
Ha.
Evet. Zaten gemolojiye baktığımız zaman jeolojinin içerisinden çıkıyor. Mineraloji, petrografi tam ihtiyaçları karşılamıyor. Şimdi çalıştığımız malzeme çok değerli bir malzeme. Genel klasik mineralojiye baktığımız zaman mineralojik analizde tahribe dayalı bir analiz yapıyoruz biz. Yani herhangi bir taşı işte kesim, ince kesit alınabiliyor, toz haline getirebiliyor. Burada çeşitli spektroskopik değerlerin ölçümü alınıyor. Ama gemolojiyi mineralojiden ayıran en temel şey biz tahribe dayalı bir şey yapmıyoruz. Yani sizin taşınıza bir zarar vermiyoruz. Onun için geliştirilmiş olan özel cihazlar kullanıyoruz. Yani gemoloji bilimi için.
Yani o taşları buluyorsunuz. Ondan sonra zarar vermeden parçalara ayırmadan.
Tabii. Ayırmadan. Evet.
Evet.
Sadece çok ileri düzey spektroskopik yöntemler kullanıyoruz burada. İşte bizim yani Fourier infrared dediğimiz ya da ultraviyole NIR dalga boyunda işte fiziko-kimyasal yapıyor, o şekilde ölçüyoruz.
Dedin onu. Evet.
Ama tabii bir araştırma çalışması varsa orada bazı numunelerde tahribe gidilebilir. Ama bize geldiği zaman pırlantanızı getirdiniz, biz onu uluslararası skalaya göre tanımlıyoruz. Yani rengini, berraklığını ve bu doğrultuda da bir fiyat çıkıyor ortaya.
Anladım. Evet.
Peki gemoloji eğitimi almak için ne yapmalı ve bu alanda uzmanlaşmak ne kadar zaman alır?
Yani yaklaşık olarak yani iyi bir uzmanlaşma bitmiyor. Çünkü her gün yeni bir öğreniyoruz.
Bir şey öğreniyoruz.
Yeni bir taş pazara girebiliyor. Sistematik bir eğitim veren kurumlar var. Yani burada Türkiye'de de belli eğitim kurumları var. Dünyada da var. Bunları takip edebilirler. Bu alana çalışmak istiyorsa. Ama dışarıdan da gidip mesela Amerikan Gemoloji Enstitüsü var. Onların yaklaşık bir yıl süren bir eğitimi var. Bu konuda bir giriş olabilir. Ardına da kişinin ilgisine göre kendisini geliştirebilir. Bir de bizim alanımıza gelen çoğu arkadaşlarımız daha çok kimyadan, jeoloji mühendisinden, metalürji gibi alanlardan bizim alanımızda da kolay entegrasyon yapabiliyoruz biz bu arkadaşlarımıza. Çünkü bir malzeme analizi yaptığımız için malzeme bilimini bilen bir kişi bizim alanımızda da çalışmalar yapabiliyor.
Evet. Şimdi Ercüment Bey, biz konuklara baktığımızda sizi gördük hemen, ben Ece Hanım'a da söyledim. Benim babam kuyumcu.
Evet.
Yaklaşık 50 yıldır kuyumcu. Bizim dükkanda lup vardır. Lupla böyle taşları inceler. Bir sürü taş gelir işte, değerli midir, değersiz midir? Babama sorduğumda yani 50 yıllık bir tecrübesi var. Çok iyi anlıyor musun? Vallahi çok da iyi anlamıyorum diyor. Bunu babamın daha iyi anlayabilmesi için ne yapmamız gerekiyor? O sadece luplar yeter mi? Bir eğitime sizin yanınıza göndersek mi babam?
Şimdi çok güzel bir soru sordunuz. Şimdi benim tüp bebek olup olmadığımı anlayabilir misiniz?
Anlayamam.
Anlayamayız değil mi? Şimdi bu şekilde taşlar üretiliyor. Birebir aynı. Yani fiziksel, kimyasal yapı tamamen bir pırlanta, bir elmas. Fakat biz bunu lupla yardımıyla, mikroskop yardımıyla da anlayamıyoruz. Sadece burada bizim moleküler yapıyı çözümlememiz lazım. İçerisindeki atomların dağılımına biraz farklılıklar var. Onlara bakıyoruz. Bunun için de mutlaka laboratuvar ortamında bakılması gerekir. Bana da getirseniz lupla vesaire çok tanımlayamam. Ama lupla neye bakabiliriz? Taşın bir berraklığı hakkında bir yorum yapabiliriz.
Meraklı.
Diyebiliriz işte SI1, SI2. Tabii uygun koşulların da olması lazım. Uygun ışık, uygun ekipman, eğitimli personel
Evet. Ya sadece lupla olmaz yani.
desteklenerek yapılması lazım. Sadece lupla olmaz. Ama nedir?
Anladım.
Bir kesim hatası var mı? Üzerinde bir çizik var mı? Lupla onu görebiliriz.
Çizikleri görülür, şeyi görülür.
Çizikleri görürüz. Evet.
Peki mücevher alırken nelere dikkat etmeliyiz?
Ya şimdi öncelikli olarak mutlaka yani tanıdığınız, bildiğiniz, güvendiğiniz kişi yerden almak lazım.
Yerden almak.
Yani iletişim kurabileceğiniz yerden almanız lazım. Yani Türkiye'de çok başarılı kuyumculuk şirketlerimiz var. Bunlar tercih edilebilir. Uluslararası geçerliliği olan, mesela bizim laboratuvarımız Türkiye Cumhuriyeti Devlet Darphanesi ve Borsa İstanbul Kıymetli Taşlar Piyasası tarafından değerleme kuruluşu olarak seçilmiş bir kuruluştur. Ve biz sürekli bu kurumlar tarafından denetleniyoruz. Bizim yaptığımız analizler denetleniyor. Bizim gibi tarafsız, bağımsız çalışan bir laboratuvar sertifikası alırlarsa uygun bir ticaret yapmış olacaklardır.
Evet. Şimdi Ercüment Bey, programdan önce Ece Hanım'a değerli bir taş getirdiniz.
Evet.
Benimki de alacağım olsun.
Seyri.
Evet.
Size sözüm var.
<laughs> Alacağım olsun.
Yani
Peki şunu merak ediyorum. Dünyanın En değerli, en nadir bulunan taşları hangileridir ve nereden çıkar?
Evet. Şimdi bu çok şey bir soru, güzel bir soru.
Nerelerden çıkar?
Burada şimdi elmasın bir alıcısı her zaman var. Burada iyi renk, iyi berraklık, iyi bir boyutta olan taş daima daha yüksek fiyatlara dünyada satılıyor. Siz de gazetelerde okuyorsunuz işte 2 milyon dolara işte satıldı Hong Kong'da, 3 milyon dolara alındı vesaire gibi. Ama çok daha farklı taşlar var. Bunlar da gerçekten ekonomik olarak çok yüksek fiyatlara almanız gerekiyor. Neden bunların fiyatları yüksek? Çünkü çok nadirler. Bunlar nedir mesela? Bir Paraiba turmalin dediğimiz taş var. Yani karat fiyatı gramın 5'te biridir. Yani 3500-4000 dolarlardan başlıyor ki en düşük kalite dediğimiz taşlar. Mesela bunlar ya da Kolombiya zümrütleri. Dünya mücevher piyasalarında çok daha yüksek fiyatlara, Türkiye'de dahil olmak üzere piyasada kendisine yer bulabiliyor.
Ece Hanım'a getirdiğiniz Kolombiya'ydı herhalde.
Yok hayır, bu şey, <laughs> bu bir kunzit taşı, kalbine iyi geleceğini düşündüğümüz için getirdik.
Ay inşallah. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok mutlu oldum. Çok mersi.
Sağ olun.
Peki bir taşın hangi maddeden ve ülkeden geldiğini nasıl anlayacağız?
Hı hı. Çok güzel. Ya bununla ilgili ben özel eğitim aldım. Yani onu Tayland'da almıştım. Asya Gemoloji Bilim Enstitüsü'nde. Çünkü onlar çok ciddi bir koleksiyona sahipler. Yani iç yapıları gözlemliyoruz. Yani kimyasal analizler yapıyoruz. Mesela Kolombiya zümrütlerinde krom seviyesi biraz daha yüksektir. Bunların ölçümlerini yapıyoruz ve bundan sonra nasıl söyleyeyim size, parmak izleri geliştiriyoruz biz. Taşın parmak izlerini bir datada tutuyoruz ve hangi ülkeden geldiğindeki o pik değerlerini eşleştirerekten bir ülke kökenine yönelik, yani bu taş işte Kolombiya'dan geldi, bu taş Burma'dan geldi şeklinde yorumlar yapabiliyoruz. Ama belli taşlar için bunlar geçerli. Mesela bizim sadece biz 3 taş grubunda ülke kökeni veriyoruz laboratuvar olarak. Yakut, safir ve zümrütte. Diğer taşlar için bir çalışmamız yok.
Evet. Peki bu kadar özendik, araştırdık ve değerli bir taş aldık. Bunun korunması, bunun bakımı nasıl olmalı?
Şimdi elmas gibi, yakut, safir gibi taşlarda çok sıkıntı yaşamıyoruz biz. Ama mesela tanzanit dediğimiz bir taş var. Çok popüler olmaya başladı. Safir'e çok benziyor. Zaten ilk bulunduğunda safir olduğu düşünülmüştü Tanzanya'da. Dünyada da tek bir ülkede çıkıyor. Bu mesela sertlik bakımından biraz düşük bir sertliğe sahip. Bu tip taşları kullanırken ani ısı değişimi mesela bizim çok başımıza geliyor. Kargo bölümüne veriyor mesela firma. Döndüğü zaman taşların çoğunda çatlaklar oluşmuş olabiliyor. Çünkü ani ısı değişiminden dolayı bunlara dikkat etmekte fayda var. Zümrütlerde keza ani ısı değişimi ya da işte sizin babanız da kuyumcuydu. Ultrasonik yıkama dediğimiz bir şey vardır biliyorsunuz. O tip yıkamaları biz bu taşlar için önermiyoruz. Tanzanite için ya da çeşitli rodaj kaplama işlemleri yapılır mücevherde. Rodaj işlemini önermiyoruz. Buna dikkat etmeleri. Yoksa yani ılık suyla, sabunla temizleyebilirler ya da Herhangi bir kuyumcuya gittikleri zaman o konuda yardımcı olacaklardır.
Evet.
Peki gemoloji ile ilgili gelecekte ne tür teknolojik gelişmeler bekleniyor ve bu gelişmeler sektörü nasıl etkileyecek?
Ya mesela şöyle bir çalışma var. Şu an uygulamalarında gözlemliyoruz biz Amerika'da. Biliyorsun Amerika'da mücevher sertifikasyonu yapılıyor. Sizin pırlantanızın parmak izini datayı alıyor. Sizin parmak bulunduğunda yani sanırım FBI kayıtlarına falan işleniyor bu. Ve siz bu mesela sizde çıkıyor taş, biz Ece Hanım'ın taşını bulabileceğiz.
Satmak istediğinde bizden.
Yani artık o taşın Ece Hanım'a ait olduğunu söyleyebileceğiz. Ve derecelendirme artık daha dijitalleşiyor. Yani yapay zeka teknolojisiyle. Mesela tüm o tedarik zinciri süreçleri yönetilecek. Mesela Kolombiya'dan çıktı, ne zaman çıktı, nerede işlendi, hangi kesim atölyesinde, hangi laboratuvara gitti. Tüm taşın seyahat öyküsünü çok kısa bir sürede görebileceğiz.
Evet, takibi yapılıyor.
Bu tip gelişmeler var. Ayrıca de insan değil berraklık derecelendirmesi. Zaten biz mesela kesimine de cihazlarda bakıyoruz. Yani gözle vesaire bakmıyoruz, cihaza koyuyoruz. Onun cihaz yorumluyor yani taşın kesim derecesini. Aynı şekilde berraklık ve renkte artık cihazlar geliştirildi. Onları gözlemliyoruz. Sadece biz operasyonel yönetimi yapıyoruz diyebilirim. Yani önümüzdeki yıllarda da bu şekilde olacak.
Peki çok teşekkür ediyoruz Ercüment
Harika.
Biz teşekkür
Bey konuğumuz
Ercüment Bey,
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
olduğunuz için de.
çok sağ olun.
Çok naziksiniz. Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Çok değerli bilgilerdi.
Teşekkürler. Sağ olun.
Evet, bir bölümün daha sonuna geldik. Yine yeni bölümlerde görüşmek üzere.
Tekrardan görüşmek üzere. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın.
Teşekkürler.